Bu peri adamın verdiği suyu içer ve bayılır. Uyandığında ise kanatlarının gittiğini fark eder. Ancak kanatlarının çalınmasından çok sevgilisinin ihaneti onun için daha yıkıcı olur. Öte yandan adamın kanatları tahtı miras almak ve prensesle evlenebilmek için çaldığı anlaşılır. Malefiz'in artık insanoğluna güveni kalmaz ve kendisini uzun süre karanlık bir mağaraya hapseder. Ta ki bir gün mağaraya bir karga girene kadar. Malefiz onu takip eder ve bir çiftçinin ağına yakalandığını görür. Çiftçi kargayı almak üzereyken peri büyüsüyle kargayı insana dönüştürür. Çiftçi korkup kaçtıktan sonra karga Malefiz'e iyiliği karşılığında hizmet etmek ister. Peri, adamdan intikam almak için kargayı casus olarak kullanır. Uzun yıllar sonra adam tahta geçmiş, hatta bir kızı doğmuştur ve onun için büyük bir parti verir. Her şeyin çok güzel olduğu eğlence sırasında aniden kaledeki tüm ışıklar söner ve karanlık bir figür yavaşça içeri girer. Herkesin yüzünde dehşet dolu bir ifade belirir. Çünkü gelen Malefiz'dir. Peri, küçük bebeğe bir hediye vermek için geldiğini ve herkesin bu hediyeyi seveceğini söyler. Adam dizlerinin üzerine çöker ve kızına zarar vermemesi için yalvarır.